Zifiri karanlıkta tek bir dokunuşun bedeli ne olurdu? Shurima çöllerinde rüzgarın taşıdığı ulumalar dehşeti çağrıştırır. Bu seslerin kaynağı Naafiri, ruhu, kadim bir hançere hapsolmuş, açlığı çağlar boyu süren bir Darkin. Bir zamanlar Darkinlerin lideri olmaya ramak kalmışken Misha adlı bir suret müsveddesi onu çelik bıçaklara hapsetti. Yüzyıllarca hareketsiz, çaresiz, ta ki bir insan onun mezarını açana dek. Adam hançeri kurşun sırlı bir kumaşa sararken Naafiri umutla titredi. İşte bedenim. Ama adam dikkatliydi. Dokunmadan taşıdı hançeri. Ancak çöl tazıları pusudaydı. Naafiri sessizce sürüyü çağırdı. Tazılar saldırdı, adam ve atı paramparça oldu. Hançer de bir tazının midesine indi. O an her şey değişti. Naafiri'nin bilinci onlarca tazıya yayıldı. Tek bir beden değil, bir sürüydü artık. İlk anda iğrendi. Köpekler mi? Ama zamanla sürünün gücünü fark etti. Tek başlarıya zayıf, bir arada yenilmez olan bu yaratıklar, Darkinlerin unuttuğu bir dersi hatırlattı. Birlik güçtür. Geçmişi gözlerinin önüne geldi. Darkinler kişisel hırsları yüzünden dağılmıştı. Ama Naafiri artık bir umut taşıyordu. Kardeşlerimi bulmalıyım. Sürünün bilgeliğiyle. Runeterra'yı biz yöneteceğiz. Çünkü sürü asla affetmez. Sürü asla unutmaz.